Merhabalar arkadaşlar. Preposition ya da edat sorumuz hem zor hem de kolaydı. Kolay olmasının sebebi bir kalıba dayalı olmasıydı ki o kalıp inherit from, birinden miras almaktı. Zor olmasının sebebi ise bunu takip etmek çok da basit değildi açıkçası. Peki B şıkkı doğru cevap ama with'in kattığı anlam ne? Ona da bir bakalım. Cümlenin genel anlamına bakalım. Ee, bir araştırmaya göre erkekler e, daha fazla erkek çocuğu ya da daha fazla kız çocuğuna sahip olma eğilimlerini onların ebeveynlerinden miras olarak alırlar. Ebeveynlerinden alırlar. Ki bu şu anlama gelir. A man with many brothers. Ee, çok sayıda erkek kardeşi olan, with'in kattığı anlam olan, çok sayıda erkek kardeşi olan bir adamın e, erkek çocuğa sahip olma olasılığının daha fazla olduğu, e, çok sayıda kız kardeşe sahip olan bir adamın e, daha fazla kız çocuğuna sahip olma eğiliminde iken diyor. O zaman B'yi doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorumuz için hemen cümlenin önce ilk kısmını sonra da ikinci kısmını inceleyelim ve analiz edelim. Diyor ki e, böceklerin ve kabukluların, ama hangi böcek ve kabuklular? E, Cambrian periyodda beş yüz milyondan daha fazla zaman önce yaşayan kabuklular ve böceklerin atalarının e, ne olduğunu söylüyor? İlk aktif yırtıcılardan bazıları olduğunu söylüyor. Bunu biliyoruz yani arkadaşlar. Öbür taraftaysa diyor ki onların gözlerinin avlanma için nasıl adapte olduğu çok bilinmiyor diyor. Bilinen şey şu zamanda yaşamış oldukları ve onların ilk aktif yırtıcılar oldukları ama nasıl adapte olduğu bilinmiyor. Ama dedik değil mi? Zıtlık lazım. Onu kim yapacak? But yapacak. So that olsun diye, just as tıpkı gibi, once yapınca edince, for ise because anlamında kullanılmakta. A şıkkı but doğru cevap. Arkadaşlar merhabalar. Grammar sorumuza bakalım hemen isterseniz. Ee, öncelikli olarak ilk boşlukta appear ifadesi vardı. Appear'dan sonra to ile devam etmemiz gerekiyor değil mi? Hangisinde var? Ee, gibi görünmek diyeceğiz. To have had Adana'da ve Denizli'de to have var. İkinci kısmına da baktığımızda e, ne diyordu? E, vücudun her hücresinde bulunan e, Q on koenzim ve riboflavin ve vitamin D'deki e, ufak eksikliklere sahip olmuş gibi gözüküyor ya da sahip gibi gözüküyor diyeceğiz. Şimdi devamında produce üretmek var. Ne yapan? Enerjiyi üreten, aslında producing olsaydı olabilirdi gibi görünüyor. E, fakat produced ifadesi üretilen pasiftir. Yanına nesne almaz arkadaşlar. O zaman to produce kalıyor geriye sadece D şıkkındaki. Uygun mudur? Uygun. Çünkü oradaki to produce bir sadeleştirmeden ziyade amaç anlatan in order to, so as to ile aynı anlama gelen mekmak için anlamındaki ifadedir. Cümlenin geneline D şıkkını işaretledik doğru olarak. Anlamına şöyle bir bakarsak diyor ki e, Migreni olan genç yetişkinler, ergenler ve çocukların yüksek bir oranı e, vücutlarındaki e, devamlılığı korumayı ve hücresel gelişme için enerjiyi üretmek için e, vücudun her hücresinde bulunan koenzim Q on, riboflavin ve D vitamininde hafif eksikliklere sahip gibi gözüküyor. Denizli doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorusu için hemen cümlenin içine iyice bakalım. Noktaya kadar bütün ipuçlarını değerlendirelim. E, dünyanın ormanları bin dokuz yüz doksandan beri yüzde üç oranında bir şey oldu. Ne oldu? Bu arada anlatıyor arkadaşlar o yüzde üçlük oranın ne olduğunu. Güney Afrika'nın büyüklüğüne eşit bir bölge bir şey olmuş. Ne olmuş acaba? Despite çok önemli. E rağmen bize doğru cevabı bulduracak. Diyor ki son on yıldır e, korumadaki önemli gelişmelere rağmen, e, hocam zıtlık yapmıyor mu despite? E rağmen korumada gelişmeler olması artı, o zaman dünyanın ormanlarının başına gelen şeyin eksi olması lazım. Detected saptandı. Eksi değil, nötr bir ifade. Tackle başa çıkıldı, ilgilenildi, e, artı yapar cümleyi eledim. Shrunk, shrink çekmek, küçülmek zaten küçüldü, daraldı diyebiliriz değil mi? Protect korumak, olumlu yapar. Frustrate hayal kırıklığına olmak ama anlam bütünlüğünü sağlamaz cümleye koyduğumuzda eksi olmasına rağmen. C doğru. Merhabalar arkadaşlar, hemen bağlaç sorusu için cümlenin analizine başlayalım. Diyor ki e, çocukluktaki daha yüksek özgüveni, kendine güveni yetişkinler olarak daha mutlu, daha sağlıklı ve daha başarılı hayatlara bağlayan çok kanıt var. Yani yüksek özgüven çocuklukta iyi bir şey diyor. Boşluk, düşük özgüven çocuklukta e, neye yol açabilir? Yüksek intihar riskine ve çeşitli duygusal bozuklukların ortaya çıkmasına, gelişmesine neden olabilir. E bu da eksi arkadaşlar. Artıya eksi zıtlık olacak. Consequently sonuç olarak paralel bağlar elenir. Likewise benzer şekilde ve correspondingly denizdeki ifadeler e, eşittir birbirine ve birbirini götürürler. Benzer şekilde der hem de paraleldirler. Eledik. Even so öyle bile olsa, zıtlık olsa bile arkadaşlar beklentinin aksi bir durum olması gerekir. Bizimki beklentinin aksi değil. Taban tabana zıtlık, karşılaştırma yapılmış. Cevap conversely, tam aksine, tam tersine, Edirne.